Herkese merhabalar. Elektromarketim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Depo Savaşları serimizin ikinci bölümüyle beraberiz. Bugünkü konseptimizde arkadaşlarımızın da bildiği üzere ben yeni bir eve taşındım. Evimin salonunu kendimce modernize etmek istiyorum ama hangi ürünleri alacağımı tam olarak bilmiyorum. Ömür arkadaşım ve Mert arkadaşım bugün bana bu konuda yardımcı olacaklar. Ama aralarında tabii ufak bir yarışma yaparak. Konseptimizin sonunda sepetlerin altında arkadaşlarımızın isimleri olacak. Fakat ben hangi sepet hangi arkadaşımın bilmeyeceğim. Şimdi gelin sizlere arkadaşlarımı tanıtayım. Evet Mert, ne düşünüyorsun yarışma hakkında?
Çok güzel bir ürünler toplayacağımı düşünüyorum. Finalde görüşürüz.
Mutlu edecek misin?
Arkadaşa başarılar.
Tamam. Ömür?
Ben kazanacağım, boşuna uğraşma. Gerek.
Vay, çok iddialı.
Bu yarışmanın sonucu belli.
Çok iddialı. O zaman ikinize de başarılar diliyorum arkadaşlar. Başlayabilirsiniz. Süreniz yaklaşık 15 dakika. Bilginiz olsun. 15 dakika içerisinde burada bekliyorum sizleri.
Başarılar.
Başarılar ben. Bir kere LED panel olması lazım ya. Tavanları bir değiştirmesi lazım bence. O yüzden salonu da büyükse şöyle bakayım, bu kaç watt? 15 watt. Tertemiz.
Evin salonun en değerli eşyasını korumak amacıyla bir adet akım korumalı prizimizi alıyoruz.
Bunun televizyonu da var. Bir sürü el aletleri de var. Oraya da uygun. Şöyle ikili bir akım korumalı priz de verelim. Tertemiz. Tunç Matin.
Televizyona bir ambiyans ledi alalım. Bir tane Edison ampul alalım. Salonunda tablosunu aydınlatmak için bir tablo aydınlatma alalım.
Masa lambası verelim. Şimdi bak bunu da burada gördüm. For Life'ın güzel masa lambaları. Çeşit çeşit. Ürünümüze de bakalım. Çok güzel. Şöyle antrasit renkli iki tane de bundan atsak salonu değiştirsin. Kolay gelsin Mehmet Bey. Maşallah her yer her yer masa lambası ya.
Bir adet abajur alalım. Salonunda güzel duracağını düşünüyorum. Bu iyi değil mi? Burada öne geçtik.
Şimdi aydınlatmanın çoğunu hallettik. Anahtar priz hallettik. Masa lambası hallettik. Bir tane de oda termostatı verelim.
Ülkemiz malum deprem bölgesi olduğu için bir adet ışıldak alıyorum. Ne olur ne olmaz abi. İhtiyaç duymazsın inşallah ama.
Bunda karar kıldık. Ömer Bey! Bu avizeyi ben çok beğendim. Bunu paketleyebilir miyiz?
Tabii hemen paket.
Bunu Oğulcan Bey için alacağım.
Tamam.
Snoopy marka bir hoparlör alıyorum abi televizyonuna. Ömer Bey, bunu paketler misiniz? Bunu alıyorum da. Oğulcan Bey'in masasının üstüne.
Oo Cüdü Bey. Önceki yarışmanın kazananı.
Selam dostum.
Aleykümselam.
Kolay gelsin dostum.
Eyvallah. Bu yarışmada ben kazanacağım. Seninle kapışacağım daha sonra, haberin olsun. Da LED armatür alıp bir tane de ray armatür verip şöyle Cata'nın bunu eğer bir tablosu varsa duvara asıp armatürleri de buraya takıp güzel bir aydınlatma yapabilir. Şimdi burada kapı kollarımız var. Şu modeli ben beğendim. Gayet yeni. Hemen buradan da alalım ürünü.
Oğulcan şimdi bunu diyecek ki niye aldın? Anladın mı? Halbuki bilmiyor avizesini istediği gibi yakıp kapatacak. Veya avize kumandası işte. Nasıl çalışıyor? Aldığımız avizesinde tahmini 6 tane ampul var. 3 kanal 2-2 yakabilir. Aynen, uzaktan kumanda. Bir adet Kendall marka avize kumandası alıyoruz. Tamam, benim için yeterli ya. Kazandığımı düşünüyorum.
Bir tane de Kendall markalı üründen bir şey ayarladık mı benim sepetim tamam gibidir.
Evet arkadaşlar, an itibariyle yarışmamız sona erdi. Arkadaşlarımızın ikisi de sağ olsunlar çok güzel paketler hazırlamışlar bana. Şimdi tek tek inceleyeceğim. Kendilerini davet edeyim. Buyurun isterseniz böyle. Şimdi ben hangi sepetin hangi arkadaşa ait olduğunu bilmiyorum. İnceleme sağlayacağım. Ve bu inceleme sonunda da arkadaşlarımızın hangisinin bana daha uygun seçmiş olduğunu göreceğim. Evet, kapılar için kapı kolu mevcut. Oda termostatı, şerit led var. Bunlar çok güzel bu arada, TV'nin arkasında kullanabilirim evimde. Yine aynı şekilde şerit ledler mevcut. Prizlerimiz için evet, Schneider'ın çok güzel Asfora serisinin ürünlerim mevcut. Çeşitli led ampuller, led için şerit ledleri sürmem için led trafosu, çok şık bir masa lambası ve evet bu gerçekten çok ihtiyacımız olan bir şey olacak. Çünkü odayı tamamen yenilediğim için birçok demonte ürünü oldu. O demonte ürünleri de bununla beraber çok güzel monteleyebilirim. Sepet dolu dolu. Bu sepet gerçekten şık bir sepet. Gayet başarılı. Diğer şeye geçelim. Evet, burada çok güzel masa lambası olarak da kullanılabilir. Galiba abajur olarak da hani güzel kullanılabilecek bir şey var. Akım korumalı prizim var. Burada akım korumalı priz gerçekten çok önemli. RGB speaker var. Bu sepette aslına bakarsanız en ilgimi çeken şeylerden biri bu oldu. Çünkü hani televizyonun sesinin yetersiz kalacağı alanlarda düşük bütçeli de olsa hani bildiğiniz gibi bu televizyon ses sistemleri aşırı pahalı olmaya başladı. Özellikle son dönemlerde. Bununla onu destekleyebilirim. Yine çok şık bir masa lambası var. Bunlar dokunmatik, bunları biliyorum. Bunlar zaten aklımdaydı. Çok iyi olmuş. Aynı şekilde yine Schneider'in Aspova serisinden arkadaşlar yine priz takımı ayarlamışlar. Aslına bakarsanız benzer bir sepet. Şuradaki aplik çok hoşuma gitti. Yine tabloların, özellikle ben tablo çok seven biri olarak ki birçok seven kişi olduğunu düşünüyorum. Bu aplikler tabloları çok güzel, çok yakışıyor. Yine aynı şekilde bir oda termostatı. Bu çok işimize yarar mı emin değilim ama karanlık odanızın karanlık alanında veya evinizin karanlık bir bölgesinde kullanım sağlayabiliyorsunuz. Bu sepette gerçekten çok işe yarar. Yine aynı şekilde ledler, led trafoları ve ampullerin olduğu bir sepet. Yine aynı şekilde TV arkası şerit ledler ve sıvı altı armatürler var. Şimdi ben müsaadenizle iki arkadaşımı da yanıma alayım. Çünkü ben gerçekten sürpriz olsun diye, yani sürprizi kaçmasın, doğallık olsun diye iki arkadaşımın sepetini kimin yaptığını bilmiyorum. Şöyle söyleyeyim, benim daha çok içime sinen sepet, hazır mısınız arkadaşlar? Bu sepet oldu. Evet arkadaşlar, Depo Savaşları serimizin ikinci bölümünün sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Bu ve bunun gibi daha birçok videoyu izlemek için kanalımıza abone olup sosyal medyadan bizleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.